Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün kanalımızın 3. videosuyla sizlerleyim. Bugün yine çok güzel analizler yaptım arkadaşlar. Geleceğini düşündüğüm ve gerçekten çoğu maçın böyle bittiği analizleri yaptım ve not ettim hepsini. Öncelikle size sayfamızı göstermek istiyorum. Sayfamızda arkadaşlar VIP özel ve normal olmak üzere iki ücretsiz olmak üzere iki farklı şekilde maç paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi VIP'lerin kazandığı ücretsiz maçımız bugün sonuçlandı. Gördüğünüz gibi hangisiydi? Hemen göstereyim. Bu maç ücretsizdi mesela. Orana hemen bakalım. Oran 1.65 oran ücretsiz maç tutmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir sürü maç paylaşıyoruz. Ücret bilgisi için DM'den yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar yine bu Excel dosyasından analiz edip bulduğumuz açılınca hemen göstereceğim. 6.25 oranla fonladık ve gerçekten bunu değerlendirenler çok fazla kazanç sağladılar. Şimdi arkadaşlar hemen Excel'imize geçelim şöyle. Şimdi oranları söylüyorum. Öncelikle ilk oranla başlayalım. Çifte şans 1-2 oranı 1.30 olunca 1.30'a gelelim şöyle. 1.30 olunca ve çifte şans 1x oranı 1.25 olunca gördüğünüz gibi 900 maçtan 896 maçtan 10 tane maç buluyor. Hemen şöyle bültene basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi 1.5 üst bitmiş. Maç bütünü bu arada sadece ilk yarı değil. Maç bütünü 1.5 üst bitmiş gördüğünüz gibi. 1.5 üstü bankodur. Diğerleri risklidir. Değerlendirebilirsiniz. Duruma göre gördüğünüz gibi sadece bakayım şöyle. 3 tanesi 2 bitmiş. Diğerleri 1, 0, 1 ve 0 bitmiş. 1-0 çifte şansa denenebilir duruma göre. Hemen 1-0 çifte şansın oranına bakalım şuradan. 1.25 oran bence gayet denenebilecek bir oran. Şöyle temizleyelim filtremizi. Şimdi ikinci maçımıza geçelim hemen. Şöyle ilk yarıya gelelim. İlk yarı 1.5 üst oranı şurası yani 1.85. İlk yarı X oranı 2.20 olunca bakalım hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 0.5 üst banko, 1.5 üst banko, 2.5 üst denenebilecek düzeyde bir sonuç almış. Gördüğünüz gibi kaç maç var burada? 6 tane maç var. 6 tane maçın sadece bir tanesinde 2.5 üst olmamış. Bunun için ilk yarı 1.5 üst de denenebilir bu arada risk durumuna göre. Eğer kuponunuz çok fazla maçtan oluşan bir kuponunuz varsa bunu tavsiye etmem. Ama eğer risk almak istiyorsanız, az maç çok fazla kazanç istiyorsanız 1.5 üstü deneyebilirsiniz. <clears throat> Gördüğünüz gibi bu da böyle. Karşılıklı gol var. 5 maçın 6 maçın 5 tanesi KG bitmiş. Sadece bir tanesinde KG olmamış. Şimdi şuradan tekrar şu filtreyi temizleyelim ve 3. oranımıza geçelim. 3. oranımız neymiş? İlk yarı 1.5 üst. Tekrar gelelim. 2.85. Burada. İlk yarı x 1.70 olursa eğer gördüğünüz gibi 896 maçtan 8 tane buldu. Maç sonu 1.5 üst banko ve 2-3 gol banko gördüğünüz üzere. Diğerleri riskli, diğerleri hiç denenecek düzeyde bile değil. Hiç gerek yok. Belki ilk yarı 1-0 çifte şans deneyebilirsiniz ama oranı çok düşük olacaktır. O yüzden tavsiye etmiyorum. Ama maç sonu 1.5 üst gördüğünüz gibi banko. Bunu kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Buna güveniyorum. Tekrar şöyle temizleyelim filtreleri ve son oranımıza geçelim. İlk yarı tekrar gelelim ilk yarıya. İlk yarı 1.5 üst oranı 1.55 olursa eğer 4 tane maç buluyor ve hepsi 2.5 üst bitmiş ve hepsi KG bitmiş. Bunu değerlendirebilirsiniz. 1x çifte şans değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 1 oranını değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 0.5 üst olabilir. 2.5 üst zaten gördüğünüz gibi banko, 1.5 üst de bankodur. Bunu değerlendirebilirsiniz ve KG'de gördüğünüz üzere banko. Bugünkü oranlarımız bu kadar arkadaşlar. Tekrardan şöyle sayfamızı göstereyim. Buradan öne çıkanlardan ne yaptığımızı bu sayfada neler paylaştığımızı anlatıyoruz zaten. Onun dışında maçlar gördüğünüz gibi bu şekilde. Eğer içinize sinerse DM'den ulaşıp bilgi alabilirsiniz tabii ki. Videonun altına iddaa sayfamızın linkini de koyacağım. Hepinize bol şans diliyorum. İyi günler.